Tasavvufçularda terbiye. Müritlerini nasıl terbiye ederler? Nasıl alıştırırlar? Nasıl öğretirler? <clears throat> Bakalım. Kuşeyri Risalesinde İslam alimlerini üçe ayırılır. Birincisi der ki bu alimler ulema-n nakli vel eser, nakil ve eser alimleri, hadis alimleri yani şeriat alimleri. Ve hum hameletul Kur'an vel hadis ve siyer ve amel sahabe. Bunlar da Kur'an, hadis ve siyer alimleri. İkincisi de der bi erbabil akli vel fikri, akıl ve fikir alimleri der. Bunlar da felsefeciler ve kelam ehli, mutezile ve eşari gibileri. Üçüncüsü de der el mutasavvife, tasavvuf alimleri der. Ve der ki bu tasavvuf alimlerinin delilleri, hüccetleri daha kuvvetlidir der. Ve kaideleri daha güçlüdür der. Ve onlar geleceği bildiğini, gaybı bildiğini ve direkt Allah-u Teala'dan aldığını iddia eder Kuşeyri. <clears throat> Bundan dolayı tasavvufçuların terbiyesine baktığın zaman yine Kuşeyri dediği gibi alimleri üçe ayırırken tasavvufçuları daha üst mertebelere çıkarır. Ki insanlar ilime fazla, hadise, Kur'an'a fazla itimat etmesinler bize. Bize insanları böyle terbiye etmeye başlarlar. <clears throat> Baktığın zaman yine müritlerini terbiye ettiklerinde şöyle terbiye ederler. Derler ki şeyhe hiçbir zaman muhalefet etmeyeceksin. Hiçbir şekilde muhalefet etmek caiz değildir derler. Ve derler ki şeyhin önünde ölü yıkayıcısının önünde olan ölü gibi ol. Şeyh seni nereye döndürüyorsa sen de ona derler. Aynı şekilde <clears throat> bundan dolayı misal Kuşeyri Risalesinde Risale-i Kuşeyriye müridin edeplerinden der ki وَمِنْ شُرُوطِ اَلَّا يَكُونَ بِقَلْبِ اِعْتِرَاضٌ عَلَى شَيْخِ. Müridin şartlarından bir tanesi kalbinde şeyhe hiçbir itirazda bulunmamasıdır der. Müritleri böyle terbiye ederler. Veya aynı şekilde şeyhe hiçbir şeyde inkar etmek doğru değildir der. Şeyhi kesinlikle inkar etmeyeceksin. Şeyh kötü şey yapsa dahi ona hiçbir şekilde itiraz edilmez der. Misal Ahmet İbni Mübarek el-Selcimasi der ki İbriz isimli kitabında وَعَلَمْ اَنَّ الْوَلِيَّ الْمَفْتُوحَ عَلَيْهِ يَعْرِفُ الْحَقَّ وَالصَّوَابِ. Bil ki der, veli doğruyu ve hakkı bilir ve hiçbir mezhebe bağlanmaz der. Veli kendisi doğruyu ve hakkı bilir ve hiçbir mezhebe bağlanmaz der. وَلَوْ تَعَطَّلَتِ الْمَذَاهِبُ بِأَسْرِهَا لَقَدِرَ عَلَى إِحْيَاءِ الشَّرِيعَةِ. Bütün mezhepler yok olsa dahi dünyada o veli kendisi şeriatı ihya etme gücüne sahiptir der.
Ve keyfe la ve huvellezî lâ yegîbu anhu'n nebi sallallahu aleyhi ve sellem turfet ayn. Nasıl ihya etmesin ki o veli? Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her zaman göz açıp kapanana kadar dahi her zaman o veliyle birliktedir. O veliyi her şeyi öğretiyor der. وَلَا يَخْرُجْ عَنْ مُشَاهَدَةِ الْحَقِّ جَلَهُ فِي أَحْكَامِ التَّكْلِيفِيَّةِ. Bilakis o velinin yanında Allahu Teala hiçbir zaman yok olmaz der. Hep Allahu Teala'yla birliktedir der.